Bugüne dek hem Türkiye'ye hem de dünyaya çok değerli bilim insanları kazandırdı Çapa Tıp Fakültesi. Dev sağlık üssü Hasdal'da yükseliyor. 2 yıl önce inşasına başlanan hastanede 2 blok bitti. Proje şekillenmeye başladı da diyebiliriz. Özellikleri ve donanımları saymakla bitmiyor. Arkadaşlarımız bugün oradaydı ve izlenim notları geliyor şimdi ekranlarınıza.
Biz Hasdal'da 1100 dönüm bir araziyi tamamıyla İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine tahsis etmiş bulunuyor.
Yeni sağlık üssü artık Hasdal yerleşkesinde dev Çapa projesinde 2 blok yükseldi bile.
Eski Çapa'yı yaklaşık 2 katı diyebiliriz.
Nobel ödüllü Aziz Sancar gibi yüzlerce tıp dehasını sağlık sektörüne kazandıran tarihi yarımadanın tarihi şifahanesi Çapa Tıp Fakültesi yetersiz alanı ve eskiyen binaları nedeniyle boşaltılmış, geçici hastanelere taşınmıştı.
Çok fazla ihtiyaç vardı. Zaten Çapa'nın durumunu da biliyorsunuz üniversitenin. Hani bir an önce onun taşınması gerekiyor.
2021 yılında Hasdal'da inşasına başlanan Yeni İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi projesi eski Çapa kapasitesinin çok üzerinde.
Bizim için iyi olacaksa taşısınlar.
Görkemi ve ihtişamıyla 1 milyon metrekarelik alana inşa edilen 1671 yataklı yeni İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi bittiğinde pek çok hastaya ve ihtiyaca hizmet etmiş olacak. Gelinen noktada şu anda kaba inşaatında %90'ı tamamlanmış durumda.
653 bin metrekare kapalı alana sahip bir hastane, 1671 yataklı, 49 tane ameliyathane, 205 tane yoğun bakım odası bulunmakta. 2700 araçlıkta bir otoparkımız mevcut.
7 blok olarak tasarlanan dev üniversite hastanesinin 2 bloğu tamamlanmak üzere. İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'nin yeni yerleşkesinde işte şu anda temelindeyiz ve temelde tam 847 izolatör kullanıldı ve bu izolatörlerle birlikte olası bir deprem anında hem bina korunmuş olacak hem de işlevine devam etmiş olacak.
Burası en başta birinci derece deprem bölgesi. Hastanede hem yıkıntıyı önlemek hem de dediğim gibi deprem esnasında bile yoğun bakımların, ameliyathanelerin, diğer birimlerin çalışır vaziyette kalmasını sağlamak.
Yapımı bir sene içinde tamamlanması planlanan dev hastaneye ulaşımsa hiç de zor değil. Hemen yanı başında Gayrettepe'den havalimanına kadar uzanan metro ve 100 metre ileride ise otobüs durağı var. Üniversite hastanesinin içerisinde sosyal alanlar ve refakatçılar için otellerde bulunacak.